Karşımızda tüm zamanların en çok satan, en çok konuşulan kitaplarından biri var. Paulo Coelho'dan Simyacı. Peki ama nasıl oluyor da bu kitap milyonlarca insan için bir hayat rehberine dönüşürken bir o kadar insan için de büyük bir hayal kırıklığı olabiliyor? Gelin bu ilginç ikilemin ardındaki sırrı birlikte çözelim. Tamam, hadi şimdi meselenin tam kalbine inelim. Dünya çapında bir fenomene dönüşen bu kitap neden bu kadar zıt kutupları aynı anda yaratıyor? Yani kitabı göklere çıkaranlar onda ne buluyor da ondan hiç hoşlanmayanlar biz aynı kitabı mı okuduk diye düşünüyor. İşe şu devasa rakamla başlayalım. Dünya çapında 85 milyondan fazla satış. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Bu, Simyacı'nın sadece popüler bir kitap olmadığını, nesilleri etkileyen, küresel bir kültürel olaya dönüştüğünü gösteriyor. İlk olarak kitabı bir başyapıt olarak görenlerin dünyasına bir göz atalım. Milyonlarca okur için bu kitap, Endülüslü bir çobanın masalından çok daha fazlası. Adeta kendi hayat yolculuklarında onlara yön gösteren modern bir pusula gibi. Ve işte kitabın felsefesinin kalbinde yatan, milyonların hayatına dokunan o meşhur cümle. Bir şeyi gerçekten istediğinde bütün evren arzunun gerçekleşmesi için işbirliği yapar. Bu fikir ne kadar basit görünse de insana hayallerinin peşinden gitmesi için müthiş bir cesaret veriyor, değil mi? Ama tabii madalyonun bir de öteki yüzü var. Şimdi rotayı 180 derece çeviriyoruz ve romanın aldığı o sert, o sesli eleştirilere bakıyoruz. Neden bu kadar çok insan Simyacı'yı okuduğunda hayal kırıklığına uğradı? Eleştirilerin başında beklentiler geliyor. Hani bir Reddit kullanıcısı çok güzel özetlemiş. Kitap o kadar büyük laflarla inanılmaz bir bilgelik eseri diye pazarlandı ki insanlar okuyunca bütün olay bu muymuş dedi. Bir de ünlüler, medya öve öve bitiremeyince beklentiler tavan yaptı tabii. İkinci büyük şikayetse mesajın aşırı basit ve tekrarcı olması. Başka bir okurun dediği gibi kitabın ana fikri o kadar çok tekrar ediliyor ki bir noktadan sonra derin bir felsefe gibi değil de motivasyonel bir duvar posteri gibi hissettiriyor. Üstelik eleştiriler sadece kitapla sınırlı kalmıyor, işin içine yazarın kendisi de giriyor. Mesela ilginç bir detay, Paulo Coelho kendi anavatanı Latin Amerika'da dünyanın geri kalanındaki gibi ciddiye alınmıyormuş. Orada ciddi bir edebiyatçıdan çok bir nevi kişisel gelişim gurusu olarak görülmesi kitabın edebi değerini sorgulayanların elini güçlendiriyor. O zaman eleştirileri şöyle bir toparlayalım. 4 ana başlık var. 1. Abartılı pazarlama. 2. Çok basit ve kendini sürekli tekrar eder mesaj. 3. Hayatın zorluklarını yok sayan aşırı toz pembe bir bakış açısı. Ve 4. Bunun aslında bir roman değil, edebiyat kılığına girmiş bir kişisel gelişim kitabı olması. Tamam, eleştirileri gördük. Şimdi tekrar kitabı sevenlerin tarafına geçelim. İşte işin ilginç yanı da bu. Eleştirmenlerin basitlik diye yerden yere vurduğu şeye hayranları herkesin anlayabileceği bir bilgelik diyor. Peki onlar için bu kitabı bu kadar özel, bu kadar derin kılan ne?
İşte kitabı sevenlerin ondan çıkardığı o temel dersler. Onlar için bu kitap her şeyden önce bir çağrı. Kendi kişisel efsaneni, yani hayattaki asıl amacını keşfetme çağrısı. Korkunun aslında bir yanılsama olduğunu, evrenin bize sürekli işaretler yolladığını ve asıl büyük dönüşümün kendi içimizde yaşandığını anlatıyor. Bu felsefenin tam merkezinde de o kişisel efsane kavramı var. Nedir bu? Sadece bir hayal değil. İnsanın ta içinde yatan en derin arzusu, potansiyeli, kısacası hayat yolculuğunun asıl amacı. Kitabın okura söylediği de tam olarak şu: kalk ve bu efsanenin peşinden korkusuzca git. Peki, kim haklı? Sevenler mi, sevmeyenler mi? Belki de doğru soru bu değil. Belki de ortada tek bir doğru yok. Gelin şimdi olaya bambaşka bir açıdan bakalım. Ya bütün bu tartışma kitabı okumanın iki farklı yolundan kaynaklanıyorsa? Bakın durum tam olarak şu. Eleştirmenler sayfaları çeviriyor ve diyor ki bu gerçekle alakası olmayan basit bir masal. Ama hayranları aynı sayfaları çeviriyor ve diyor ki bu benim içsel yolculuğum için güçlü bir metafor. Düşünün, aynı kelimeler ama iki bambaşka dünya. İşte tam bu noktada akademik dünya devreye girip bize üçüncü bir yol sunuyor. Diyorlar ki, bir saniye, iyi kitap mı kötü kitap mı tartışmasını bir kenara bırakalım. Gelin kitabın edebi değerine değil, okuyucu üzerindeki psikolojik etkisine odaklanalım. Burada karşımıza biblioterapi diye bir kavram çıkıyor. Kısaca kitapları bir terapi aracı olarak kullanmak demek. Yani edebiyat yoluyla kendi sorunlarımıza çözüm bulmak, bakış açımızı değiştirmek. Bu açıdan bakınca Simyacı'nın o çok eleştirilen basitliği bir kusur olmaktan çıkıyor, hatta okurun kendi içine bakmasını sağlayan bir avantaja dönüşüyor. Hatta bu durum modern psikolojide psikolojik esneklik dediğimiz şeyle de çok uyumlu. Yani hayatın iniş çıkışlarına ve zorluklarına daha anlamlı bir şekilde adapte olabilme becerisi. Belki de Simyacı tam da bu beceriyi geliştirmek için bir araç görevi görüyordur. Bu bakış açısı kitaba bambaşka bir derinlik katıyor. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde nereye varıyoruz? Belki de kitabın asıl gücü anlattığı hikayede değil. Belki de asıl olay kitabı okuyan kişi hakkında söylediklerinde. Yani Simyacı karşısına geçtiğimizde bize kendimizi gösteren bir ayna gibi. Peki bu ayna etkisinin sırrı ne? Hikayenin çok ama çok eski evrensel bir şablona dayanması. Kahramanın yolculuğu. Düşünün, Santiago'nun rüyasıyla her şey başlıyor. Bu maceraya çağrı. Sonra yola çıkıyor, zorluklar yaşıyor, bu da sınavlar yolu. Ve en sonunda büyük aydınlanmayı yaşıyor. Hazine Mısır'da değil, aslında kendi içinde. İşte bu yapı hepimizin bilinçaltına doğrudan konuşuyor. Ve bu yapı kesinlikle tesadüf değil. Hatta ana hikaye Mevlana'nın yüzyıllar önce Mesnevi'de anlattığı bir menkıbeyle neredeyse birebir aynı. Bu bağlantı bile tek başına Simyacı'nın temalarının ne kadar köklü, ne kadar evrensel olduğunu kanıtlıyor.
Yazarın kendisi de sanki bu evrensel bağın farkındaymış gibi Paulo Coelho'nun kitabı sadece 2 haftada bitirmesiyle ilgili söylediği o meşhur sözü hatırlayalım. O zaten ruhumda yazılmıştı. Bu cümle bile kitabın etrafındaki o mistik havayı daha da güçlendiriyor. De işte bu bizi final sorusuna getiriyor. Belki de asıl hazine, kitabın ne söylediği değil de ona verdiğimiz tepkinin bizim hakkımızda ne söylediğidir. Bu kitaba baktığımızda ne görüyoruz? Basit bir masal mı yoksa derin bir metafor mu? Vereceğimiz cevap belki de hayata bakış açımız hakkında kitaptan çok daha fazlasını anlatıyordur.